Yarıçap bir olduğuna göre iki tane yarıçap çap yapar. iki burası, iki de aşağısı dört. Demek ki burası dört birim. Bu da çap olduğuna göre ikiye iki şeklinde dağılacaktır. Burası bir, burası iki olduğunda şuradaki fark bir yapar. Burası bir, burası iki olduğu için de hipotenüs üç birim olur. Şuradaki mesafeyi bulursak şuradan şuraya kadar A ile B arasındaki parçanın uzunluğunu da bulabiliriz. Pisagor teoremini uygulayabiliriz burada. üçün karesi dokuz, bir çıktı sekiz, şurası iki kök iki yapar. Sol tarafa doğru A B'ye paralel çizsek, buradan da paralel çizsek yine yarıçap kadar olacaktır. iki artı bir üçtür. üçü iki kök ikinin üzerine ilave edebiliriz. Şurası bir, burası iki yaptığı için sonuç üç artı iki karekök iki olacaktır. Doğru cevap B'dir. Dışarıdaki açıya A diyecek olursak ikizkenar üçgen olduğu için şuradaki parçada A olur. Burada teğet kiriş açı gördüğü yayın yarısıdır. Burası iki A olacak. Burası da yüz altmış derece olur. Dışarıdaki A açısı yaylar farkının yarısıdır. yüz altmış eksi iki A bölü ikidir. Buradan A eşittir seksen eksi A olur. Diğer tarafa atarsak iki A seksen, A eşittir kırk derece olacaktır. Merkezden teğet noktasına geldiğimizde burası doksan derece olur. Diğer tarafta doksan, A'yı kırk bulduğumuza göre X'e elli derece kalır. Doğru cevap C'dir. O D uzunluğu beş, D B uzunluğu bir verilmiş. Yani buradaki yarıçap altıdır. Şuraya alfa diyelim. Yayı bulmak istediğimiz zaman iki pi çarpı yarıçap ve alfa bölü üç yüz altmış yapabiliriz. Buradan iki pi'ye eşitmiş. Bu şekilde sadeleştirir. Bulursak alfa eşittir altmış derece olacak. Yani merkez açılar altmış dereceye, geriye kalan üç yüz derece olarak bulunur. Şimdi de alanlara bakalım. S iki alanı burada merkez açısı üç yüz, yarıçapı beş olan daire dilimi. Buna göre pi çarpı beşin karesi çarpı üç yüz bölü üç yüz altmış diyebiliriz. Sıfırlar gider. beş ile sadeleştirirsek, altı ile sadeleştirirsek beş bölü altı olacaktır. Eksi diğer taraftan da pi çarpı yarıçap altıdır. altının karesi çarpı altı, altmış bölü üç yüz altmış. Yani bir bölü altı olur. Sadeleşir. Şimdi burada beşin karesini beş ile çarparsak yüz yirmi beş. yüz yirmi beş pi bölü altı eksi altı pi oldu. Düzenlersek bunu altı kere altı otuz altı. yüz yirmi beşten otuz altı çıkardığımız zaman seksen dokuz olur. Sonuç seksen dokuz pi bölü altıdır. Doğru cevap B seçeneğidir.
Köşegen simetrik olarak böldüğünden dolayı şu iki alan birbirine eşittir. Bunlar da birbirine eşit. Şunu şuraya taşıyacak olursak buradaki taralı alan merkezi C olan, merkez açısı kırk beş derece olan bir daire dilimine ait olur. Buradaki e, yarıçap da sekiz olur. Dolayısıyla daire diliminin alanını bulmak istersek pi çarpı r'nin karesi çarpı kırk beş bölü üç yüz altmıştan bir bölü sekiz olacaktır. Sadeleşince alan, toplam taralı alan sekiz pi olur. Doğru cevap E seçeneğidir. E noktasından aşağıya dikindiriyoruz ve aynı zamanda merkezle B ile birleştiriyoruz. Şimdi küçük çemberin yarıçapına R diyecek olursak, üst tarafa doğru R ise alt tarafa doğru toplam üç birim olduğuna göre üç eksi R olacaktır. E burası zaten üçtür. doksan derece burası. Şurası da üç olduğu için hipotenüs de üç artı R olur. Pisagor teoremini uygulayacak olursak üç eksi R'nin karesi artı üçün karesi eşittir üç artı R'nin karesi olur. Açarsak bunu R kare eksi altı R artı dokuz artı dokuz eşittir R kare artı altı R artı dokuz olacaktır. R kare ve dokuzlar her iki taraftan gider. Bunu diğer tarafa atarsak on iki R eşittir dokuz olur. Her iki tarafı üç ile sadeleştirebiliriz. üçe dört R oldu. R eşittir buna göre üç bölü dörttür. Doğru cevap E seçeneğidir. O C'yi birleştirdiğimizde çıkan açı merkez açı gördüğü yaya eşittir. Öyleyse burası da kırk iki olur. doksan derece olduğu için buradaki parça kırk sekizdir. İkizkenar olduğu için de kırk sekiz buraya taşınır. Dolayısıyla istenen açı C A B açısı da kırk sekiz olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Yayları teker teker inceleyelim. C merkezine göre yarıçapı üç olan yay. Burada A merkezine göre sağ ve solda aynı şekilde yarıçapı üç olan, B merkezine göre yine yarıçapı üç birim olan çeyrek çemberler vardır. Dördü de birbirinin aynısı olduğu için birleştirdiğimiz zaman bir tane tam çember yapar. Yarıçap da üçtür. Buna göre çember yayları toplamı iki çarpı pi çarpı r'den sonuçta altı pi olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. F G uzunluğuna x dersek G C uzunluğu x artı bir olur. Buraya x artı bir dersek burası x, burası da x olacak. Yani karenin bir kenarı iki x artı bir olur. Bu aynı zamanda büyük çeyrek çemberinde yarıçapıdır. Şimdi x x olduğu zaman köşegen uzunluğu bunun kök iki katı olur.
Aynı zamanda da B D uzunluğu da iki x artı birin karekök iki katı olacaktır. Şimdi kenar uzunluğunun kök iki katı eşittir dediğimizde şuradaki yarıçap iki x artı bir ile x kök ikinin toplamıdır. X'li olanları sol tarafa alalım, sayısalları sağ tarafa. Her birinde kök iki ortaktır. ikinin de içinde kök iki çarpanı var. X'ler de var. Kök iki x parantezine aldığımızda iki eksi kök iki eksi bir oluyor. Bu zaten bir eksi karekök iki demektir. Her iki tarafı bununla sadeleştirebiliriz. sıfır değil. Diğer taraf bir kalacak. Öyleyse x eşittir bir bölü karekök iki oluyor. Burada alanı bulmak istersek bunun karesini alırız. O da bir bölü iki yapar. Doğru cevap C seçeneğidir.